Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahmet Talha ile yeni bir oyun oynayacağız. Ahmet, arkadaşlarına merhaba de.
Merhaba. Aa teyzeciğim bunlar ne ne?
Ahmet Talha ile bowling oynayacağız bugün. Ahmet, bugün seninle beraber bowling oynayacağız. Bowling'in ne olduğunu biliyor musun? Tamam. Bak, şimdi bunlar lobut, tamam mı?
Tamam.
Lobutlarımız var. Bu lobutlarımızı böyle dizeceğiz tek tek.
Tamam.
Diz bakalım ama çok bitişik yapma.
Tamam.
Düştü lobutumuz. Bunları diz bakalım hepsini.
Ay sen daha dizeceğim. Sonra.
Ahmet, o kadar bitişik yapma. Hepsini birazcık ayrı yapalım.
Tamam.
Şöyle bunları da birazcık ayıralım. Koltukların altına gitmesin diye Ahmet'in çadırını da koyduk. Şimdi bunlar burada. Ahmet, şimdi sen geleceksin ve onları vurmaya çalışacaksın. Ama sınırımız burası, tamam mı? Toplarımızla onları vuracağız. Anlaştık mı?
Tamam. Şöyle.
Evet. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. At bakalım. Aa, vuramadın. Yine at. Yine olmadı Ahmet. Aferin sana. Bir topta iki tane vurdu. Devam et, devam et. Hadi kalanları da vurmaya çalış. Aa, topları atamadın. Sen devam et, ben topları alayım sana. Ahmet, vuramıyor musun yoksa? Çok yaklaştın Ahmet Talha. Öyle vurması kolay olur ki. Birazcık uzaklaş, uzaklaş. Hala vuramadın. Üç tane lobutumuz duruyor. Ahmet, nereye gidiyorsun?
Şöyle.
Ama öyle vurması çok kolay olur ki.
Böyle mi uzakta?
Ha, birazcık uzaklaş. Evet. Evet. Evet, o şekilde. At bakalım. Yine olmadı. Yine olmadı Ahmet. Aferin. Üçüncüyü de vurdun. İki tane kaldı. Koş, topların hepsini topla bu arabanın içine. Arabanı da al. Topla topla topla.
Tekrar yapalım mı?
Tamam ama ilk önce hepsini bitirmen lazım. Dur. Al bunu da. Al topunu. Hadi ilk önce hepsini bir düşür, sonra başlayacağız. Olmazsa bir sonrakini kolaylaştırırız, olur mu? Daha kolay yaparız.
Sonra da onları da alalım.
Tamam, bütün topların hepsini topla şimdi.
Tamam, yeter bence bu kadar top. Şimdi düşürmeye çalış bakalım.
Bunları da alayım.
Düşürdüğümüz lobutları alalım. Kenara koyalım. Şöyle. Tamam, onları da al hadi. Tamam, onları koy şimdi hadi. Koy koy koy. Hadi şimdi tekrardan vur teyzeciğim. Hadi. Hadi. Hadi yaparsın sen Ahmet. Aferin. Laciverti de vurdun. Son bir tane kaldı Ahmet. Onu da koy oraya. Tamam hadi. Bir tane kaldı. Onu bakalım vurabilecek misin? Vuramadın Ahmet. Yere niye yatıyorsun Ahmet? Aferin. Onu da vurdun. Ama topunu koltuğun altına attın. Şimdi onu alalım. Bence sen bunu birazcık zorlandın. Şimdi bu oyunu birazcık daha kolaylaştıralım. Bakalım o zaman ne yapacaksın? Kafanı mı vurdun?
Hı hı.
Acıdı mı? Tamam hadi. Ahmet sen bugün Spiderman mi oldun? Ne oldun böyle?
Spiderman.
Çok tatlı olmuşsun. Tamam hadi şimdi diğer oyunumuza geçelim. Daha basit bir şekilde olur mu?
Hı hı.
Tamam hadi. Evet çocuklar, biz kulemizi yaptık. Şimdi Ahmet'le onu yapacağız. Ama yerinde Ahmet Talha yok. Bu kim? Spiderman var burada. Kimmiş bu bakalım? Açayım bakayım. Aa, Ahmet Talha varmış burada. Ahmet, ne yapıyorsun öyle kapatmışsın şapkanı? Çok korktum ama seni öyle görünce Ahmet. Hadi başlayalım mı?
Hı hı.
Bakalım kuleleri vurabilecek misin? Oo, hepsini birden devirdin Ahmet neredeyse. Bakalım şimdi nasıl olacak? Vuramadın. Iskaladın Ahmet Talha. Ahmet ters yere atıyorsun. Yaklaşma, hemen yaklaşıyorsun vuramayınca. Diğer kalanlar da bitti. Çok az kaldı. Çok küçük bir kule kaldı. Hadi vuramadın Ahmet. Hadi. Onları bakalım vurabilecek misin? İki tane yerde kaldı ama vuramasan da olur. Onun bir tanesini devirdin. Bir tane daha at. Tamam, hepsi bitti. Kulelerimizin hepsini devirdin Ahmet Talha. Bu çok kolay oldu, öyle değil mi?
Hı hı.
Az önce lobutlarda zorlanmıştın. Şimdi daha mı kolay oldu?
Evet.
O zaman bir tane daha kule yapalım. Yine yapalım, olur mu? Bu şekilde.
Olur.
Tamam hadi bekle. Sen başla yapmaya. Öyle değil. Kuleyi az önce nasıl yapmıştık? Böyle dizmemiştik ama.
Koyalım, tekrardan yapalım.
Evet, hani biz böyle böyle koymuştuk ya. Yanına koy onu da.
Bak bu şekilde böyle koy. Böyle. Hem de arkadaşların da görsünler, nasıl kule yaptığımızı öğrensinler. Tamam. Hadi şimdi bunların üstüne de koyalım. Küçük kule yapalım bu sefer. Az önceki gibi kocaman olmasa da olur. Tamam, şimdi üstüne koy. Tamam. Hadi bir kat daha çık onlara. Şimdi tekrardan koy. Evet. Tamam, bir tane de şuraya koy. Aferin sana. Hadi bir kat daha çık. Aferin sana. Küçük bir kule yaptın şimdi. Hadi şimdi bunları vuralım. Toplarını al oralardan. Topların hepsini topla. Tekrardan kutunun içinde hiç top kalmamış bak. Hadi arabanın hepsini koy.
Hepsini buradan buldum arkadaşlar.
Evet. O elindeki topların rengi ne Ahmet? Hangi renk onlar?
Green ve
Evet. Neydi bu? Bu hangi renkti? Biliyorsun Ahmet.
red.
Evet, reddi. Yani Türkçesini de söylemen gerekiyor. Arkadaşlarım bilmiyordur.
Kırmızı,
Tamam, green hangi renkti?
yeşil,
Evet, elindeki hangi renkti? Az önce koyduğun.
hmm, mavi yani blue,
Bana bak, bu hangi renk? Evet, blue. Bu hangi renkti?
yellow
Yani?
yani sarı.
Evet, aferin sana. Hadi şimdi tekrardan küçük kulemizi vuralım bakalım. Küçük kulenin hepsi gidiyordu ama tam olarak vuramadın. Aferin sana. Son üç tane kaldı. Onları da vur. Vuramadın Ahmet Talha. Teyzeciğim çok yaklaşıyorsun ama. Bu kadar yaklaşınca olmaz ki. Aferin sana. Hepsini vurdun tekrardan. Bir tane daha yapalım mı?
Olur ama koyalım, öyle yapalım.
Hadi. Heh. Nasıl yani?
Şöyle koyalım, bunları koyalım.
Tamam, hadi bakalım. Bir tane daha kule yap bize.
Sonra da koyalım.
Tamam. Hadi. Bu son olsun. Hayır, öyle iç içe koyamayız ki. Öyle olmaz ki.
Ama koyalım bunu.
Tamam, dene bakalım nasıl bir şey yapmak istiyorsun. Ben de merak ettim. Ben de bilmiyorum arkadaşlar ne yapmak istedin. Hadi yap bakalım.
Koyacağım önce.
Tamam, koy bakalım. Hepsini öyle dizecek misin?
Evet.
Sonra ne yapacaksın?
Sonra da yapacağım.
Nasıl yani?
Kule yapacağım ya, daha büyük.
Ha, ilk önce iç içe koyacaksın, sonra içinden çıkartacak mısın?
Evet.
Tamam, hadi yap bakalım. Bekliyorum ben. Nasıl bir şey çıkacak merak ettim.
Yardım etmemi ister misin?
Hı.
Hadi beraber yapalım. Daha hızlı olur. Ay, aynı şeyi tutuyorduk.
Ah, bu buraya gelmiş. Benimki daha büyük oldu.
Evet, ben daha yeni başladım çünkü.
Seninkini de benimkini koyayım mı?
Olur, koy. Bak kocaman oldu şimdi.
Koyayım.
Ya hepsini koymasın olmaz mı Ahmet?
Bunları, bunları da koyayım sonra yeter.
Tamam hadi hepsini topla. Ay düştü. Daha topla vurmadan düştü.
Ben şimdi bunu kocaman yapacağım.
Tamam hadi. Ne zaman bitecek Ahmet Talha?
Şunu da koyayım bitti.
Tamam hadi.
Bak.
Tamam şimdi ne yapacağız? Kulemiz bu mu şimdi bizim?
Yok. Bunları şey yapacağız.
Şimdi bunları tekrardan çıkartacağız mı içinden?
Evet.
Ahmet Talha bu kadar bunun için mi uğraşmıştın? Ahmet Talha konuşmak bile istemedi şu anda. Bakayım nasıl kule yapıyorsun. Hadi devam et bakalım. Bu seferkinde ben sana yardım etmeyeceğim. Sen tek başına yapacaksın kuleyi. Çok büyük bir kule mi yapmak istiyorsun yoksa biraz daha küçük mü olsun az önceki gibi? Bak bunu birazcık böyle yaparız.
Ben büyüyeceğim.
Bunu böyle.
Ben büyük yapacağım.
Büyük mü yapacaksın? İlk başta yaptığımız gibi mi yapacaksın? Tamam hadi bakalım yap bakalım görelim. Sence bowling eğlenceli miydi Ahmet Talha?
Hı hı.
Bitti mi yoksa?
Yok, daha var. Çok var.
Kuleyi büyütmeye mi çalışıyorsun?
Hı hı.
Bence o katı da çık sonra bırak, olur mu? Yeter bu kadar.
Tamam. Bunu, bunları da yapayım sonra.
Tamam hadi onları da koy. Hepsini koymayalım hadi.
Ay.
Bazılarını iki tane koydun ya, o yüzden kulemiz çok sağlam olmadı.
Tamam, bu kadar yeter.
Bir tane daha koy. Kulenin son katını koymadın. Evet oraya da koyman gerekiyor.
Ay.
Düştü. Ahmet kule yıkılacak şimdi. Ben yardım edeyim mi?
Hı.
Getir dur.
Koymuştum bunu.
Ama koy. Bak şey yapmışsın ya. Böyle koyalım. Olmuyor. Dur kulemi. <gasps> Özür dilerim Ahmet Talha, kuleni yıktım yanlışlıkla.
Şey değil, tekrardan yaparız.
Tamam hadi tekrardan yapalım hemen. Tamam ben sana hemen yaparım, tamam mı? Koy onu da oraya. Ama benim suçum değildi ki Ahmet Talha. Sen bazen iki tane koymuşsun, o yüzden olmadı. Onu da buraya koy. Tamam. Kulemiz oldu. Bunu buradan alalım. Hadi bakalım topların hepsini topla etrafta.
Sonra tekrardan bunlardan bunları da yaparız.
Tamam tekrardan yaparız. Toplarını topla şimdi. Kulemizi yıkalım bakalım. Kaç topla bakalım bu kulemiz yıkılacak. Sence kaç top atınca yıkabilirsin bu kuleyi?
Dörtte atabileceğim.
Dördüncü topla yıkabilir misin yani?
Evet.
Tamam bakalım hadi. Birinci topu at bakalım. Neredeyse hepsini yıktın. Çok başarılı bir atıştı bu. İkincide de sanırım dördüncüye gerek kalmayacak Ahmet. Hadi üçüncü topunu da at. Aferin sana. Kule kalmadı. Kuleden geriye hiçbir şey kalmadı ama Ahmet Talha hala atmaya devam ediyor. Hadi Ahmet Talha arkadaşlarına el sallayalım. Bugünlük bu oyunumuzu burada bırakalım, olur mu?
Ben bu oyunu asla bırakmayacağım.
Sen bu oyunu bırakmayacak mısın?
Hı hı.
Tamam o zaman arkadaşlarına el sallayalım. Videomuzu bugünlük bitirelim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Biz bugünlük kule oyunumuzu ve bowlingleri vurduk. Çok eğlendik. Umarım siz de bizi izleyince çok eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Ahmet Talha sen de söyle arkadaşlarına. Seviyor musun arkadaşlarını? Hadi el salla, öpücük at bir de arkadaşlarına. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.